20 Ocak 1990, 35 yıl önce Azerbaycan bağımsızlığa giden yolda çok can kaybetti. Tarihe Kara Ocak olarak geçen bu trajik olaylarda bağımsızlık mücadelesi veren Azerbaycan halkı Sovyet ordusunun sert müdahalesiyle karşı karşıya kalmış, yüzlerce masum insan hayatını kaybetmişti. Türkiye-Azerbaycan Dostluk, İşbirliği ve Dayanışma Vakfı, Azerbaycan Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği ve Türk Devletleri Teşkilatı'nın katkılarıyla Kanlı Ocak katliamı olarak bilinen olayda yaşamını yitirenler için 20 Ocak Şehitleri Anma Töreni düzenlendi. Etkinlikte günün anlam ve önemine dair konuşmalar gerçekleştirilirken, dönemin tanıkları ve akademisyenler Azerbaycan halkının bağımsızlık mücadelesindeki kararlılığını vurguladı.
Tanklar var. Özel bir alay var, vəhşi alay ve profesyonel bir şekilde Türk düşmanlığıyla eğitilmiş olan, gözünü kan örtmüş askerler var. Saçları, başları, görkemleri hala da anlatan da gözümün önündedir. Ama karşı tarafta tanklarla ülkesinin kaderini, geleceğini imtihan edenlerin toplandığı bir kalabalık var. Kadın, erkek, küçük, yaşlı, çocuk, ihtiyar ve korku yoktur. Gerçekten de korku vücuttan çıkıyor, terk ediyor ve gidiyor. Aslında her an ölebileceğinizi düşünüyorsunuz ama korkmuyorsunuz.
Göz göre göre bir katliam. Ama çok şükür tabii Azerbaycan'ın ikiz kardeşi Türkiye sokaklarda. Bugün bir partinin mensubu olarak bizler de sokaklardayız. O acıyı iliklerimize kadar yaşadık. Oradaki o şehitler, o sivil, çocuk, kadın, yaşlı, genç o tanklara göğüslerini siper ettiler ve o yıkılmaz zannedilen Sovyet rejimi kağıttan karton gibi netice itibariyle çöktü.
26 bin asker giriyor Bakü gibi bir şehire, düşünün bir gecede. Kimisi Rus, kimisi de Ermeni. Ve son derece vicdansız. Bunların karşısına çıkan insanlara bakıyorsunuz. Ellerinde tek bir silah yok. Cesaretlerinden başka hiçbir şey yok. İmanlarından başka hiçbir şey yok. Eziyorlar. 147 kişi tam hayatını kaybediyor anda. Ama hiç kimsenin cesareti kırılmıyor. 147 kişi ölüyor ama herkes birilerinin öldüğünü görüyor. Ama kimse oradan kaçmıyor. Bu sadece ve sadece Azerbaycan için değil, insanlık tarihi içinde bir dönüm noktası olmuştur. Sovyetlerin sonunu getirmiştir. Bütün mazlum ve mağdur milletlerin, Sovyetlerin o devasa yapısından korkularını bir yerde ne yapmıştır? Ortadan kaldırmıştır.
Etkinlikte Kanlı Ocak resim sergisinin açılışı yapılarak o gece yaşanan dehşet resimlerle bir kez daha gözler önüne serildi.